Ekim, yanlış anlama, asla şikayetçi değilim. Gece gündüz her an seni görmek istiyorum ama bu son hallerin bir garip bir şey mi var?
Haklısın, oturalım şöyle. Benim aklımda bir şüphe var. Bir süredir aslında aklımda. Seninle paylaşmak istedim.
Söyle.
Aziz bana bugün bir şey dedi. Ben de sana sormak istedim.
Aziz yine ne dedi sana?
Abim beni korumak için her şeyi yapar dedi. Ben de bulmacayı çözdüm galiba. Leyla'nın kazasının ardında Azize var değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Doğru yani. Kanat, lütfen bak yalan yok diye konuştuk aramızda. Birbirimize söz verdik. Hatırladın mı bunu? Tamam. Anladım kardeşin. Senin için çok önemli. Ama ortada büyük bir suç var. Ve bu cezasız mı kalmalı?
Ekim. Kardeşim suçlu değil.
Kim suçlu?
Çok üzgünüm.
Neden üzgünsün? Kanat anlatır mısın lütfen?
Engellemek istedim. İnan çok istedim. Ama çok geç öğrendim. Öğrendiğimde Ziya Hoca onları çoktan şikayet etmişti bile. Müdüre gitmiş.
Kimlere şikayet etmiş?
Melisa ile Ozan'ı. Onlar korkutmak istemişler. Geri adım atar diye düşünmüşler. Ziya Hoca'yı maskeyle arabaya bindirip onunla oyun oynamak. Zamana karşı yarıştırmak.
Deli gibi hızlı kullandırmak sadece onların ikisinin fikriydi. Aziz sadece maskeyi internetten satın almış, o kadar. Eğer bir suçlu arıyorsan o benim. Sustum. Susmak en büyük suçtur çünkü. Ekim affet beni. Nefret etme benden.
Eve gitmem lazım benim.
Ekim ne olur anla beni. Aziz benim kardeşim. Ne olursa olsun onu korumak zorundaydım. Aşkım. Beni biraz seviyorsan bana söz ver. Ekim lütfen bana söz ver. Aziz'e zarar vermeyeceksin.